Selam arkadaşlar, ben Helin. Bugün sizinle çok sevdiğim arkadaşlarımın evi için yaptığım bu kara tahtayı nasıl yaptığımı paylaşmak istiyorum. Elimde bu görmüş olduğunuz çok da kalın olmayan tahta parçam mevcuttu. Bu parçayı değerlendirmek istedim ve Tunalı'daki Hakan Barun Ahşap Atölyesi'nde kestirdim. Bunu her yerde kestirmeniz mümkün değil. Hiçbir yerinde yapıştırma olmadığı için bu görmüş olduğunuz makinenin bulunduğu bir atölyeye ihtiyacınız var. Öncelikle tahta parçamı iki kat bordoya boyuyorum. Bordo boyamın üzerine mum sürüyorum. Mumla eskitme tekniği uygulamak istiyorum bu panoda. Mumumu sürdükten sonra üzerine antik beyaz rengi uyguluyorum. Yine iki kat sürüyorum. Kuruduktan sonra zımpara yardımıyla zımparalıyorum. Mum sayesinde bordo boya rahatça zımparaladıkça ortaya çıkıyor. Üzerine stencil'ımı yerleştirip boyamasını yaptıktan sonra kaldırıyorum. Yine stencil'la kara tahta yapacağım bölgenin etrafına çerçeve şeklinde bu kareli stencil'ımla uygulama yapıyorum. Tebeşir koymak için alt tarafı küçük kısa bir raf hazırlıyorum. Çerçevemi asabilmek için aparatımı vidalıyorum. Ve sıra geliyor kara tahtamı boyamaya. Bunun için ince bir kontür plak kestirmiştim. Bu kontür plağın üzerine önce ilk kat kara tahta boyamı fırçayla sürüyorum. İkinci katımı ise sünger fırçayla uyguluyorum. Sizin de uyguladığınızda bu yöntemi yapmanızı tavsiye ederim.
Hediye kurdelemi de taktıktan sonra arkadaşlarıma götürmek için hazır. Güle güle kullansınlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.